Merhabalar, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından mozaik pasta tarifi. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir kaba dört yüz gram petibör bisküvileri kıralım. Çok ufaltmadan dört parçaya bölelim. Dilerseniz kakaolu bisküvi kullanabilirsiniz. Hepsini aynı şekilde kıralım. Uygun bir kaba eritilmiş ve soğumuş elli gram kadar tereyağı alalım. Bir su bardağından iki parmak eksik süt, iki yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı toz şeker ekleyip güzelce karıştıralım. Şeker ve kakao eriyince içerisine kırdığımız bisküvileri ekleyelim. Bir çay bardağı çekilmiş fındık içi ekleyelim. Dilerseniz ceviz içi de kullanabilirsiniz. Ardından bisküvileri çok ezmeden güzelce karıştıralım. Bisküvileri güzelce sosa buladıktan sonra uygun herhangi bir kabın içerisine buzdolabı poşetini yerleştirelim. Ve hazırladığımız karışımı ekleyip düzeltip bastıralım. Malzemeyi dilerseniz kişi sayınıza göre artırabilirsiniz. Benim hazırladığım pasta dört beş kişilik. Spatula ile güzelce düzelttikten sonra kalan poşeti üzerini kapatacak şekilde düzeltip bastıralım. Ve ardından derin dondurucuya gönderelim. Yaklaşık iki üç saat dondurucuda bekletelim. üç saatin sonunda çıkartıp tahtanın üzerine alalım ve dilediğimiz büyüklükte dilimleyelim. Küçük bir not eklemek istiyorum. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmından malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Bu muhteşem, pratik ve masrafsız pastayı umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.